Kocaeli Büyükşehir Belediyesi kent trafiğini rahatlatmak amacıyla kentin ayrı noktalarına hemzemin kavşak inşa etmeye devam ediyor. Ulaşım Dairesi Başkanlığı'nca Türk Standartları Enstitüsü'ne uygun hazırlanan projelerle kavşak içerisinde ada, refüj ve kaldırımlar oluşturuldu. Standartlara uygun hale getirilen kavşaklarla yayalar ve taşıtlar için güvenlik sorunu yaratan alanların önüne geçildi.
Hastanesi'ne ulaşmak çok daha kolay. Tepeler üzerine kurulmuş olan kentin
Yapılacak çalışmalarla hayata geçirilecek olan hemzemin kavşaklar trafik akışını rahatlatmakta kalmayacak, yaşanabilecek olan kazaların da önüne geçilmiş olacak. Bazı caddelerde çalışmalar biterken ekipler trafiğin bir düzen içerisinde akmasını sağlayacak kavşak çalışmalarına Kocaeli'nin tüm ilçelerinde devam ediyor.
Mevlana Köprülü Kavşağı'yla Yeni Mahalle ve Kuruçeşme semt çok daha kolay ve sorunsuz.